Reklamlarda gördüğümüz o ışıltılı yemyeşil cennete inanmayın. Suudi Arabistan çölün ortasında yüz yetmiş kilometre uzunluğunda ve beş yüz metre yüksekliğinde devasa bir ayna duvar örüyor. The Line. Onlar buna geleceğin şehri diyor. Ama ben bir peyzaj mimarı olarak buna tek bir kelime ediyorum: saçmalık. Neden mi? Çünkü doğanın kuralları parayla satın alınamaz. Rüzgarı keserseniz, kuşları kör ederseniz ve bitkileri güneşsiz bırakırsanız elinizde bir cennet değil trilyon dolarlık bir beton tabut kalır. Bugün The Line projesinin neden fiziksel, ekolojik ve mimari bir felaket olduğunu kanıtlarıyla anlatacağım. Sermaye günlüklerine hoş geldiniz. Önce en temel sorundan başlayalım. Duvar. Çöl ekosistemi rüzgarlarla yaşar. Siz çölün ortasına İstanbul Boğazı Köprüsü'nün ayaklarından bile yüksek, tam beş yüz metre ve yüz yetmiş kilometre uzunluğunda bir set çekerseniz rüzgarı kesersiniz. Bu bir nehrin önüne baraj kurmak gibidir. Duvarın bir tarafı kavrulurken diğer tarafı havasızlıktan ölür. Peki ya kuşlar? The Line Afrika ve Avrupa'nın arasındaki en önemli kuş göç yollarının birinin tam üzerine kuruluyor. Ve siz onların yoluna gökyüzünü yansıtan devasa aynalar koyuyorsunuz. Sonuç ne olacak söyleyeyim. Tarihin en büyük kuş katliamı. O parıltılı aynalar her yıl milyonlarca kuşun mezarı olacak. Gelelim o videolardaki yemyeşil ormanlara. Mimarlar iki duvarın arasına dikey orman gibi çiziyor. Ama unuttukları basit bir biyoloji kuralı var: güneş ışığı. beş yüz metre yüksekliğindeki iki duvarın arasına güneş günde sadece birkaç dakika dik açıyla girebilir. Geri kalan tüm zamanda o şehir derin bir gölgenin içinde kalacak. E, ışık yoksa bitki de yok. Çözümleri ne biliyor musunuz? Yapay ışıklandırma. Yani doğanın bedava verdiği güneşi taklit etmek için milyonlarca dolar elektrik harcayacaklar. Bir peyzaj mimarı gözüyle söylüyorum, bu sürdürülebilirlik değil, bu bir enerji israfıdır. En büyük pazarlama yalanına gelelim. Uçtan uca yirmi dakika. yüz yetmiş kilometre uzunluğundaki bir şehirde bir uçtan diğerine yirmi dakikada geçmek için bir trenin saatte beş yüz on kilometre hızla gitmesi ve hiç durmaması gerekir. Ama bu bir şehir olduğundan dolayı duraklar var, insanlar inecek, binecek. Eğer tren durakta durursa yavaşlayıp hızlanmasıyla birlikte o süre saatleri bulur. Gerçekte şehrin diğer ucundaki arkadaşınızı görmek için iki üç saat yol gitmeniz gerekecek. The Line insanları birleştiren bir daire değil, birbirinden uzaklaştıran sonsuz bir koridordur. Tarih boyunca krallar kendilerini ölümsüzleştirmek için piramitler ve kuleler yaptırdı. The Line da bir şehir değil, modern bir piramittir aslında. Kağıt üzerinde harika görünüyor ama çöl eninde sonunda kendi olanı geri alır. O aynalı duvarlar kumla kaplandığında geriye sadece trilyon dolarlık bir ders kalacak. Gerçekçi analizler için sermaye günlüklerine abone olun.